İyi günler değerli veliler. Hepimize çok geçmiş olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara da başsağlığı diliyoruz. Bakanlığımız depremin etkilerini azaltmak için, olumsuz etkilerini azaltmak amacıyla böyle bir sunum hazırladı. Şimdi çocuklarımıza nasıl destek olabileceğimizle ilgili size bilgiler vereceğim. Sunumumuz içerisinde bizi zorlayan olaylar nelerdir? Bu zorlayıcı yaşam olayları sonrasında çocuklarımızda ve bizde gözlenebilecek tepkiler, kendimize nasıl yardımcı olmamız gerekir, ne zaman destek almalıyız, nerelerden destek alabiliriz, yaş gruplarına göre çocuklarda neler görülebilir, bunları ve çocuklara nasıl aile olarak yardımcı olabiliriz, bunları işleyeceğiz. Amacımız acil durumlar ve afet durumları sonrasında çocukların ve ailelerin üzerinde yarattığı olumsuz etkileri azaltmaktır. Acil durumlar ve afet durumları sonrasında çocuk ve ailelerin uyum sürecine destek sağlamaktır. Acil durumlar ve afet durumları sonrasında ailelerin çocuklarına nasıl destek olacakları hakkında bilgi vermektir. Okullarda acil durumlar ve afet durumları ile ilgili psikososyal destek çalışmalarını gerçekleştirmektir. Acil durumlar, afet durumları ve bunların etkileri neler? Şimdi acil durum dediğimiz zaman büyük fakat genellikle yerel imkanlarla baş edilebilen çapta ivedilik gerektiren tüm durumlar ve hallerdir. Yani il genelinde baş edebileceğimiz durumlar acil durumlardır. Afetler ise insanlar için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal yaşamı ve insan faaliyetlerini durdurarak, kesintiye uğratarak toplulukları etkileyen, etkilenen, topluluğun kendini olanak ve kaynaklarını kullanarak üstesinden gelemeyeceği, etkilenen toplumun baş etme kapasitesinin yeterli olmadığı doğal, teknolojik ve insan kökenli olaylardır. Yaşadığımız durum bir afetti. Çünkü geniş bir toplumu on tane ili etkiliyordu değerli veliler. Afet son zamanlarda farklı türleriyle karşılaştık. Salgınlarla, selle, depremle, yangınla karşımıza çıktı. Deprem de yapısı gereği aniden gelişen felaketler içerisindedir ve hemen müdahale edilmesi gerekmektedir. Bazen fiziksel, ekonomik, sosyal kayıplarla bizi etkilemekte ve ruhsal açıdan da gündelik halimizden farklı hissetmeye başlamaktayız. Deprem sürecinde ve sonrasında çocukların ve ailelerin durumdan yoğun biçimde etkilendiklerini, normal yaşamlarına devam etmekte zorlandıklarını gözlemlemekteyiz.
Travma, travmatik olaylar ve etkileri nelerdir? Travma, birey için zorlu, örseleyici, bireyin fiziksel ve ruhsal bütünlüğüne tehdit olarak algılanan durum ya da olaya bağlı olarak bireyin baş etme becerilerinin yetersiz kaldığı, kişisel iyilik halinin ve psikolojik sağlığın bozulduğu, genellikle yoğun belirsizliklerin yaşandığı karmaşık bir süreci ifade eder. Travmatik olaysa ani beklenmedik bir şekilde ortaya çıkar, bireyin baş etme potansiyelini etkisiz kılar, kendisini ve yakınlarının yaşamını fiziksel, bilişsel, duygusal bütünlüğünü tehdit eder, bireysel ve toplumsal etkileri olan olay ve durumu ifade eder. Travmatik olay doğrudan kişinin başına gelir, kişi bu tür olaylara tanık olur, bizzat yaşar ya da başkasının yaşadığını görür, tanık olur. Bu tür olayın bir kişinin başına geldiğini öğrenebilir. Yani illa başına gelmesi gerekmiyor. Çocuğunuza yardım etmeden önce unutmamanız gereken bir şey var. Sizler de bu süreçten etkilenmiş olabilirsiniz. Bu süreç sizleri de zorlamış olabilir. Yetişkinlerde bu süreçte görülen fizyolojik belirtiler şunlardır. Yorgunluk, bitkinlik, uyku düzensizliği, tıbbi bir nedene dayanmayan bedensel yakınmalar, örneğin baş ağrısı, mide bulantısı gibi, bağışıklık sisteminin bozulması, iştahta artma ve azalma, aşırı uyarılmışlık, yani kalp atışında hızlı artış, nefes almada güçlük ve terleme, duygusal olarak şok yaşama, korku ve kaygılar gelecekle ilgili özellikle, öfke ve gerginlik, sinirlik, huzursuzluk, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, suçluluk, pişmanlık, duygusal hissiz olmak, donuk olmak, kontrolü kaybetme kaygısı, anlaşılamama, günlük aktivitelerden zevk alamama. Yetişkinlerde görülebilecek bilişsel belirtiler: odaklanma güçlüğü, karar verme güçlüğü, hatırlama güçlüğü, aklın karışması, zaman kavramının algılanmasındaki değişiklikler, rahatsız edici ve tekrarlayıcı takıntılı düşünceler, anılar, kendini suçlama. Yetişkinlerde kişiler, kişiler arası ilişkilerle ilgili etkileri şunlar oluyor. İnsanlar daha çok içine kapanabiliyorlar, kendini toplumdan soyutlayabiliyorlar. İlişkilerde anne baba arasında, çocuk arasında çatışmaların artması, mesleki sorunlar ve performansın düşmesi, akrabalık ve aile ilişkilerinde bozulmalar, okul sorunları ve başarısızlık görülebiliyor. Sosyal olarak yer ve düzen değişikliği olabiliyor. Komşuluk, arkadaşlık kaybı, ev, iş, okul alışkanlığında değişiklikler ve kayıplar, maddi kayıplar, alışkanlıkların kayıpları yaşanabiliyor.
İnsanların inanç sisteminde de şöyle değişiklikler oluyor. Temel insan inanç sisteminde varsayım olarak dünya güvenli bir yerdir, değildir'e dönebiliyor. İnsanlar adildir, değildir'e dönebiliyor. Annem babam beni korur, çocuklarda korumaz, koruyamaz düşüncesine, inancına dönüşebiliyor. Kötü olaylar benim başıma gelmez, gelir inancına dönüşüyor. Benimle ilgilenirler, çocuklarda özellikle ilgilenmezler düşüncesine, inancına dönüşebiliyor. Ben değerliyim, değersizim inancına dönüşebiliyor. Travmatik olay sonrasında olağan dışı bir olaya verilen normal tepkilerdir aslında bunlar. Peki kendinize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Deprem bildiğiniz gibi zorlayıcı bir yaşam olayıdır. Bu sebeple insanlar kendilerini güvende hissetmek, her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek istiyorlar. Bu dönemde kendimize ve sevdiklerimize iyi gelen etkinliklere odaklanmak psikolojik sağlamlığımızın güçlenmesine yardımcı olacaktır. Ne yapabiliriz? Özellikle sağlığınızı ihmal etmeyin değerli aileler. Kendinize bakmayı ihmal etmeyin. Düzenli beslenmeye, çocuğunuza bu konuda örnek olmaya, yeterince dinlenmeye, mümkünse spor yapmaya, fiziksel sağlık ve ruh sağlığının birbiriyle yakın ilişkisi olduğunu unutmayın. Fiziksel sağlığınıza dikkat etmek ruhsal sağlığınızı da koruyacaktır. Normal zamanda aldığınızdan daha fazla çay, kahve, asitli içecekler, şeker, nikotin tüketmeyin. Çünkü bunlar bedeninizde var olan stresi, gerilimi ve kaygıyı arttırırlar. Kendinize bu zorlu ve stresli bir dönemde yoğun duygusal tepkileriniz olacağı için çevrenizde olup bitenleri anlamak için kendinize birazcık zaman verin. Duygularınızı bastırmayın. Aynı zamanda güçlü yanlarınızı hatırlayın. Unutmayın ki zor şeyler yaşasanız da bunların üstesinden gelebilirsiniz ve çözüm bulabilirsiniz. Günlük yaşantınıza devam etmeye çalışın. Günlük işlerinize dönmeye çalışın. Bunun için çaba harcamanız lazım. Eskisi gibi aynı saatlerde yemeğinizi yemek, uyumak, çocukların okula gitmesini sağlamak, işe gitmesini sağlamak, günlük rutinlerinize devam etmesi normalleşmeye katkı sağlayacaktır. Aileniz ve arkadaşlarınızla vakit geçirin. Yakınlarınızla, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle iletişim kurmanız çok çok yararlı ve önemlidir. Zaman zaman içinizden gelmese bile onlara yaşadıklarınız hakkında konuşabilirsiniz. Bazen yalnız kalmak istemeniz oldukça normaldir ancak kendinizi sevdiklerinizden uzaklaştırıp izole etmeyin. Onlardan tamamen kopuk yaşamayın.
Sizi anlayabildiğini düşündüğünüz insanlarla yaşadıklarınızı paylaşın. Yaşadığınız, yaşadıklarınız hakkında konuşurken onlarla birlikte izlenimlerden, düşüncelerinizden ve duygularınızdan bahsedin. Birisiyle konuşmak, toparlamaya ve olup biteni daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Şayet yaşadıklarınız biriyle konuşmaya hazır değilseniz bunları kaleme de alabilirsiniz. Yaşadıklarınızı bir not defterine, günlüğe yazabilirsiniz. Sadece olaylar değil, olayla ilgili yaşadığınız duygu ve düşüncelerinizi de yazmak size iyi gelecektir. Hayatınızla ilgili önemli kararlar almamanız lazım. Dünyaya, yaşama, geleceğe, amaçlarınıza ve ilişkilerinize yönelik yoğun duygu ve düşünceleriniz sarsılmış olabilir. İçinize kapanmış olabilirsiniz biraz önce dediğim gibi. Bu yüzden yaşamımızı bütünüyle değiştirecek ani kararlar almamamız gerekiyor. Yaşadıklarımızı değerlendirmemiz, sabırlı olmamız, ani karar vermeden önce mutlaka önce sevdiğimiz, güvendiğimiz insanlarla konuşmamız, yaşadıklarımızı aniden de yeniden değerlendirmeye çalışmamız önemli. <clears throat> Medya ve sosyal medya üzerinde deprem sonrası ne olup bittiğini öğrenmek istememiz çok normaldir. Bu süreçte ilgili haberleri çok aşırı bir şekilde takip etmek, sürekli tekrarlayan zorlayıcı görüntüler izlemekten kaçınmamız gerekiyor. Depremle ilgili görüntü, resim, haber, tartışmalara gereğinden fazla odaklanmak bu tepkilerinizin artmasına sebep olabilir. Peki ne zaman destek almalısınız? Zamanla bu tepkilerinizin yoğunluğunun azalması beklenmekte. Özellikle bir ay içerisinde yoğunluğunun gittikçe azalması gerekiyor. Yaklaşık bir ay geçmesine rağmen bu tepkilerde herhangi bir azalma olmuyorsa ya da bu davranışların sıklığı ve şiddeti artıyorsa zaman kaybetmeden rehberlik ve psikolojik danışma servisimize ya da rehberlik araştırma merkezine ya da bir psikiyatriste başvurabilirsiniz. Peki ne zaman destek almalısınız? Özellikle duygusal, fiziksel, bilişsel tepkilerinizde zamanla herhangi bir azalma olmuyorsa, kaygı düzeyiniz çok yüksekse, tepkilerinizin sıklığı ve yoğunluğu giderek artıyorsa, günlük hayatınızı yani ailenizi, işinizi, arkadaşlık ilişkilerinizi ciddi şekilde olumsuz etkiliyorsa, çok yoğun korku ve endişe yaşıyorsanız, aşırı kaygı ve panik belirtileri gösteriyorsanız, örneğin nefessiz kalma, sürekli titreme, baş dönmesi, kalp atışının sürekli hızlanması, yüksek tansiyon, aşırı irkilme tepkileri, fiziksel olarak bir sebep yokken bunları yaşıyorsanız, geleceğe ve sevdiklerinize dair yoğun endişe ve umutsuzluk hissediyorsanız, hiçbir zaman kaybetmeden mutlaka bir uzmana başvurmalısınız.
Deprem sonrası çocuklarda neler görülebilir? Depremin her çocukta farklı tepkilere yol açtığı unutmamalıdır. Her çocuk deprem sırası ve sonrasında yaşanabilecek travmalara aynı tepkileri vermez ve farklı düzeyde, aynı düzeyde etkilenmez, farklı etkilenirler. Deprem sonrası verilecek tepkilerde mutlaka bireysel farklılıklar vardır. Çocuklarda hangi tepkiler görülüyor? Deprem sırasında kapalı bir ortamda olma, depremin verdiği fiziksel zarar, deprem sonrası yer değiştirmek zorunda olma, deprem sonrası günlük hayatın değişmesi, deprem sonrası sevdikleriyle daha az zaman geçirme çocukların etkilenme düzeylerini arttırabilir. sıfır beş yaş arasında çocuğun tepkileri ebeveynden ayrılmak istememe, anne babadan, sürekli ağlama, huzursuz hissetme, sinirli olma, öfke nöbetleri geçirme, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, parmak emme, alt ıslatma, aşırı ürkeklik, korkuların başlaması, oyunlarda sürekli depremi canlandırma yaşama, konuşma zorluğu yaşama tepkileri görülebilir. altı on bir yaş arasında ders başarısında düşme, herkesten uzaklaşıp içine kapanma, kabus görme, uyumak istememe, uyku problemleri, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, aşırı alıngan, sinirli ve kavgacı olma, dikkatini toplamada güçlük çekme, korku geliştirme, korkularından söz etme, sevdiği şeylerden artık zevk almama, daha fazla ya da daha az yemek yeme görülebilir. on iki on sekiz yaş arasında uyku problemleri, yani uykusuzluk ve kabuslar görme, depremi hatırlatıcı yerlerden, kişilerden kaçma, deprem hakkında konuşmaktan kaçınma, zararlı alışkanlıklara yönelme, aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, sürekli yalnız kalma isteği, aşırı alıngan, öfkeli olma, sevdiği şeylerden artık zevk almama görülebilir. Peki aile olarak çocuklarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Öncelikle çocukların sizin nasıl tepkiler verdiğinize dikkat ederler. Bu nedenle sakin kalmaya çalışarak iletişim kurmaya devam etmeniz çok önemlidir. Çocuklarınız için yapabileceğiniz en iyi ve anlamlı şey onları iyi bir şekilde dinlemektir. Soru sormalarına izin verin. Bu konularda merak ettikleri olacaktır mutlaka. Görüşlerine saygı duyun. Çocuklarla karşılıklı konuşmak, onlarla sohbet etmek, birlikte resim yapmak, onlarla oyun oynamak yaşadıkları bu zorlu süreci atlatmaları için en sağlıklı ve doğal yoldur. En önemlisi onları dinlemek, onlarla vakit geçirmek önemlidir. Çocuklarımızla etkili iletişim kurmamız çok önemli.
Çocuklar olayları konuş-, konuşmak istediklerinde iletişime açık olmanız, biraz önce dediğimiz gibi dinlemeniz, deprem ve sonrasıyla ilgili doğru ve net bilgiler vermeniz gerekmektedir. Depremin neden olduğu, neden onların başına geldiği, depremin tekrar olup olmayacağı ile ilgili birçok soru sorabilirler. Soruları çocuğunuzun anlayacağı yaşına ve gelişimine uygun şekilde doğru bilgi vererek cevaplamanız önemlidir. Çocukları rahatlatmamız önemli. Çocukların güvende olduklarını hissetmek için sizin yardımınıza ihtiyaçları var. Her zamankinden biraz daha fazla ilgi, yakınlık, şefkat göstererek çocukların toparlanmasına büyük katkı sağlayabilirsiniz. Çocuğunuza samimi bir şekilde ona sevdiğinizi söyleyebilirsiniz. Sevildiklerini ve değer gördüklerini hissettiklerinde çocuklar daha mutlu ve mutlu olurlar. Çocuklara gerçekçi bir şekilde artık güvende olduklarına dair moral vermemiz çok önemli. Çocukların bu konudaki endişelerini, şüphelerini gidermemiz önemlidir. Hem bizim hem de diğer yetişkinlerin meydana gelebilecek tehlikelerden onları korumak için gerekli önlemleri aldığımızı hatırlatmamız lazım. Çocuklar deprem sonrası aile üyelerini kaybetmekten duydukları korkuları, anne babasıyla yatmak isteme, devamlı onların olduğu odada olma gibi bir takım davranışlar sergileyebilirler. Bu davranışın sebebi çocuğun güven ihtiyacından kaynaklanmaktadır. Bu kesinlikle bir disiplin sorunu değildir. Bu yüzden onlara kızmayalım. Onlar kendilerini güvende hissetmek istiyorlar. Takdir etmek çok önemli. Zorlayıcı süreçlerde çocuklar dikkatli ve düşünceli davranırlar. Cesaretli olma ve umutlu gibi güçlü yönleri açığa çıkarırlar. Özellikle çocuğumuzun olumlu davranışlarını gördükçe bu davranışlarını takdir edebiliriz. Çocukları övmemiz onları şaşırtmaz. Tam tersine bu iyi ve olumlu davranışları yeniden yapmak için onları cesaretlendirir ve kendilerine olan güvenin artmasını sağlar. Birlikte oyun oynamamız çok önemli. Çocuklarla birlikte eğlenceli bir şeyler yapmak, oyun oynamak size öncelikli ihtiyaç olarak gelmeyebilir. Ancak çocukların, özellikle ergenlik çağındaki çocuklar daha isteksiz görünse de yeniden toparlanmaları için onlarla birlikte hoşça vakit geçirecek aktiviteler yapmak oldukça önemlidir. Neler yapabiliriz? Kum, kil gibi doğal materyallerle oynamak çocuğumuzun duygularını oyun yoluyla dışa vurmasına katkı sağlar. Resim çizebilirler, heykel yapabilirler. Çocukların yaşadıkları travmalarla baş etmesine destek olabiliriz. Ortaokul ve lise döneminde bazı çocuklar yaşadıkları hakkında öykü ve günlük tuta-, tutmak isteyebilirler.
Deprem sonrası yaşadığımız duyguları çocuğumuza ifade etmemiz sizin güçlü olduğunuz mesajını değil, duyguların saklanması, eğer duygularımızı ifade etmezsek duygularımızın saklanması gerektiği imajını verir. Bizim güçlü olduğumuzu göstermez. O yüzden duygularımızı olabildiğince çocuklarımızla konuşmamız gerekmektedir. Örneğin deprem nedeniyle evimizin hasar görmesine üzüldüm. Ya da televizyonda izlediğim insanların hayatını kaybetmesinden dolayı ben de çok etkilendim diyebiliriz. Ayrıca yetişkinlerin ergen yaştaki çocuklarla sürekli esnek düşünebilme konusunda model olması, onlarla farklı başa çıkma yolları hakkında konuşması etkili olacaktır. Çocuklar için günlük rutinleri korumak önemlidir. Çocuklarımızın yemek, oyun, ders, kurs ya da uyku saatlerinin değişmemesine mümkün olduğunca özen göstermemiz ve model ol- olmak için günlük hayatın rutinlerini korumamız önemlidir. Çocuklarımızın sorumluluk almasına izin vermemiz önemlidir. Çocuklarımızın bize ve size ve çevrenizdekilere alınan önlemlere uyarak gönüllü olarak yardım etmesine izin vermemiz, onların her şey kontrol altında algısının zarar görmemesi ve sizin gözetiminizde yaşlarına ve gelişimlerine uygun bazı işlerde size yardımcı olmaları çok önemlidir. Sorumluluklarıyla ilgili farklılık olabileceği de göz önünde bulundurun. Önceden oyuncaklarını kaldıran, odasını toplayan çocuğunuz aile içinde sorumluluk almak istemeyebilir ya da okul başarısında farklılıklar yaşanabilir. Çocuklar deprem öncesi sahip oldukları hedeflerini kaybedebilirler. Artık o hedefler kendileri için anlamsız hale gelebilir. Uzun vadeli hedeflerden ziyade kısa vadeli hedefler belirleyebiliriz. Ve bunların gerçekleşmesi yönünde çocuğumuzu destekleyebiliriz. Örneğin L G S'den çok yüksek başarı elde etmektense şu an matematikte zorlandığı konularla ilgili işte belli sayıda test çözmesini isteyebiliriz belki. Çocuklarımızın sosyalliğini teşvik, teşvik etmeniz önemli. Deprem sonrası yaşadığı olayları sindirmek için zamana ihtiyaç duyan çocuğumuza bu zamanı vermek ve yalnız kalma isteğine saygı duymanın yanı sıra bu durum uzun süre devam ederse çocuğumuzun sosyalleşme konusunda desteğe ihtiyaç duyduğunu göz ardı etmememiz gerekir. Yani çocuk yalnız kalmaya çalışıyorsa, odasına kapanmaya çalışıyorsa onun sosyalleşmesi için destekte bulunmamız lazım. Çocuğumuzun deprem sonrası akranlarıyla görüşmek istemeyebilir. Kendi içine kapanabilir. İzol, sosyal izolasyon yaşayabilir. Akranlarıyla görüşmesi için fırsatlar yaratmamız önemlidir. Özellikle sosyal hayata geri döndüğünü gözlemleyen Özellikle sizin sosyal hayata geri döndüğünüzü gözlemleyen çocuğunuz sizi rol model alabilir. Çocuğunuz akran grubunu değiştirmek isteyebilir. Deprem sonrası yaşadığı deneyim onu risk alma davranışlarına itebilir. Bu dönemde çocuğunuzun ev ve okul saatleri dışında nerede ve kimlerle olduğunu izlemeniz, olası riskli davranışlara karşı önlem almanızı sağlayabilecektir. Çocukların medya kullanımını gözlemlemeniz çok önemli. Görsel ve sosyal medyada verilen haberlerinin içeriği ruh sağlığı uzmanları tarafından kontrol edilmediği için hangi haber içeriğinin çocuğunun, çocuğunuz için sakıncalı olup olmadığını sorumluluğu sizlerdedir. Deprem sonrası devamlı görsel medya, deprem haberleri, görüntüleri, depremden bahseden yayınların açılması çocukların travmalarının uzamasına yol açabilir ve tetikleyici unsur rol oynayabilir. Lise ve ortaokul dönemindeki çocukların sosyal medyaya çok kolay erişebilmesinden dolayı sosyal medyada maruz kaldıkları içeriklerin de denetlenmesi önemlidir. Çocukların özellikle sosyal medyada yer alan, yer alan deprem görüntülerinden kendilerini nasıl koruyacakları üzerine bilinçlendirilmeleri gerekmektedir. Kendimize ve çocuklarımıza yardımcı olmak için neler yapabileceğimizden en iyi şeylerden biri de doğru kaynaklardan bilgi sağlamaktır. Özellikle yapabileceğinizle ilgili çocuğunuzun okulun, okulunda sizlere verilecek bilgileri lütfen uygulayın. Çocuklarınızla ilgili danışmak istediğiniz bir konu olduğunda rehberlik ve psikolojik danışma servisimizden yardım alabilirsiniz. Aynı zamanda rehberlik araştırma merkezinden de yardım alabilirsiniz. Değişikliklerden çocuğumuzu haberdar etmemiz önemlidir. Özellikle deprem fiziksel ve maddi zararlar verdiyse çocuklar bundan sonra ne olacağını bilmek isterler. Evi taşıma, bir süreliğine başka bir yerde kalma ya da okul değişikliği yapılacaksa bu süreçten çocuk haberdar edilmeli ve yaşına uygun bir şekilde açıklanmalıdır. Ortaokul ve lise dönemindeki çocuklar için karar süreçlerine onları da katmak, kontrol duygularını yeniden kazanmaları yönünde destek sağlayacaktır. Çocuklarımızı ihmal etmemiz önemli. Çocuklar için en önemli yardımlardan birinin öze-, öncelikle sizin toparlanmanız olduğunu unutmayın ve ihmal etmeyin. Yaşadıklarınızla baş etmek için mümkünse kendinize de zaman ayırın ve sağlığınıza dikkat edin. Yaşadıklarınızı yakınlarınızla paylaşın ya da diğer yetişkin, yetişkinlerle konuşun. Gerekirse bir uzmandan yardım alın. Kişisel bakım ve sağlık tedbirlerini ihmal etmeyin. Örneğin elleri yıkamak, maske takmak, kıyafetine özen göstermek, saçını taramak gibi tedbirler basit olsa da çocukların biraz daha iyi hissetmesine yardımcı olacaktır. Çok belirsiz bir zamanda onlara bir kontrol hissi verecektir.
Uzmana başvurabilirsiniz. Çocuğunuz aşırı panik oluyorsa, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları ya da yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gösteriyorsa bir ruh sağlığı uzmanına ihtiyacınız olabilir. Bu durumda okul rehberlik ve psikolojik danışma servisine, rehberlik araştırma merkezine ya da ruh sağlığı uzmanlarına başvurabilirsiniz. Ayrıca çocuğumuz alkol kullanımı, sigara kullanımı ya da okulu terk etme gibi riskli davranışlara yönelmesi deprem sonrasında yaşadığı travmatik olaylarla baş edemediği anlamına gelebilir. Bu durumda kesinlikle uzman desteği alınmalıdır. Çocukların toparlanma sürecinde okulların önemi şunlardır. Okulda bulunmak çocuklara normallik hissinin oluşmasını sağlar, ihtiyaçlarını daha kolay ifade etmesini sağlar. Aynı zamanda çocukları deprem gibi zorlayıcı konu konularda normal tepkiler hakkında bilgilendirilmesine ve bunları anlamlandırılmasına yardımcı olur. Çocukların iyileşme sürecine katkı sağlamak için okul ve aile arasındaki işbirliği kesinlikle önemlidir. Öğretmenler çocuklarla daha çok birlikte oldukları için onların ihtiyaçlarını, gereksinimlerini herkesten daha iyi bilir. Gerektiğinde onlara yardım edebilirler. Travmatik olaylarla ilgili normal tepkiler hakkında çocukları bilgilendirip olayları anlamasına, anlamlandırmasına yardımcı olabilirler. Çocuklarla birlikte sıcak ve destekleyici bir sosyal ortam yaratarak onların kayıplarla, acı veren anlarla başa çıkmasına, duygularını ifade etmesine yönelik sınıf etkinlikleri düzenlerler. Çocukların iyileşme sürecine katkı sağlayarak okul ve aile arasındaki işbirliğini güçlendirirler. İleri düzeyde psikolojik yardıma gereksinim duyan çocuklarla işbirliği sağlarlar. Evet, okuldaki öğrencilerle uygulanacak destek psikoeğitim çalışmalarının genel amaçları şunlardır. Öğrencilerle ilgili de bu süreçte normal uyum sağlayabilmeleri için bir takım çalışmalar gerçekleştireceğiz. Evet, bunların amaçları öğrencileri travmatik olaylar ve sonrasında yaşanabilecek normal psikolojik etkiler hakkında bilgilendirmek, bu konuyla ilgili farkında, farklı, farkındalıklarını arttırmak, öğrencilere kendi tepkilerini anlama, paylaşma olanağı vererek tepkilerinin doğal olduğunu göstermek, öğrencilerin tepkilerini normalleştirmek, okul sistemi ve öğrenciler arasında yaşantıların paylaşılmasını sağlamak, öğrencilerin okulla iletişimini güçlendirmek, öğrencilerin olumlu başa çıkma yöntemlerini fark etmelerini sağlamak, öğrencilerin güçlü yanlarını fark etmelerini sağlamak.
Öğrencilerin sosyal destek kaynaklarını fark etmelerini sağlamak, geleceğe yönelik olumlu bakış açısı kazandırmak, duygu ve düşüncelerini ifade etmelerini sağlamak, psikolojik sağlamlıklarını güçlendirmek, öğrencilerin öğrenme beceri ve gelişimlerini desteklemek. Her şeyden önce çocuğunuza ve kendinize çok zor bir zamanın ortasında olmamıza rağmen bu durumun geçeceğini hatırlatın. Unutmayın, umut beslemek bizim için olduğu gibi çocuklar için de çok önemlidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.